Şu an cinciler öyle değil mi? Hocam benim ineğim kayboldu. Gel bakalım anne ismi, baba ismi, şu bu, yabruka, bubruka, dubruka bir şeyler işte cinleri topluyor işte, bir şeyler yazıyor gidiyor, parayı alıyor. Yakulu sallallahu aleyhi ve sellem men ata arrafen ev kehhanen fasaddaku bima yekul lem tukbal salatuhu 40 yevmen. Dikkat edin. Kim bir falcıya, bir kahine gidip de söylediği tasdik ederse 40 günlük namazı kabul olmaz diyor. Gitmeyeceksin kardeşim. Gitmeyeceksin. E hocam bazen biliyor. Evet doğru, cinler ona söylüyor. Bu demek değil ki haktır. Hayır. Allah Resulü sakındırıyor. Gitmeyin diyor. Hatta gidenler fakat kefere bima unzile ala Muhammed diyor. Eğer tasdik ederse ve iman ederse Muhammed'e indirmiş ona küfretmiş olur diyor. İnkar etmiş olur yani. Neyi? Kur'an'ı. Gitmeyeceksin. Birçok cinciler var. Muska yazanlar, şunu yazanlar, bunu yazanlar. Değil mi? Ne yapıyorlar biliyor musun? Bu cinciler köyleri karış karış bilirler. Karış karış. Böyle bir kazık götürüyorlar. Şöyle yazı, o yazdıkları kağıtları alıp o 50 santim aşağı böyle soktukları o şeye koyuyorlar. Ondan sonra üzerine örtüyorlar ve hiç kazılmamış gibi görünüyor. Her köyde bunları yapıyor. Her köyde 5, 6, 7 kere yapıyorlar. Ondan sonra illa o köyden biri gelecek. E hocam işte diyor şöyle sıkıntım var gel ya diyor, sende karine var, sende yazı var. Filan ağacın altında gömülmüş. Aa, öyle mi hocam? Evet diyor. Gidelim. Ama halbuki o kağıdı kendi koymuş orada. Kazıyorlar, çıkar. Allah bildi. Sahtekar. İnanmayın diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. La ya'lemul gayb illallah. Gaybı Allah'tan başka kimse bilmez. Sahtekarlar. Dinimizi bileceğiz kardeşlerim. Vallahi çoğumuz dinimizi bilmiyoruz. Dinimizi bilmediğimizden dolayı böyle paramparça olmuşuz biz. La